Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben veteriner hekim Azem UZAİR. Bugün sizlere çok beklenen etçi ırk melezlemede, kapalı sistemde, merasız sistemde özellikle bir besi materyalinin kaç paraya mal olduğunu, kaça satılabileceğini, pazarda kaçtan talep gördüğünü tüm eğrisiyle, doğrusuyla gelir gider hesabı yaparak konuşacağız. Konuyu fazla uzatmayayım. Bugün dışarıda değiliz. Tipi esiyor şu an dışarıda. O yüzden mecbur içeri girmek zorunda kaldık. Tabii anguslar dışarıda şu an gayet mutlular. Çumurlarında değil.
Aynen.
Sanki dışarıda tipi esmiyor gibi.
Onların keyifleri yerinde yatıyorlar.
Aynen öyle. Sanki hiç böyle kıyamet kopmuyormuş gibi dışarıda. Bunlar gayet rahatlar. Biz de burada kapalıya girelim dedik. Ve erkeklerin yanında video çekelim. Bunlar görsel olarak videomuzda görünsün istedik. Ben şimdi konuya giriyorum fazla uzatmadan. Çünkü video biraz uzun olacak. Bu konu üzerine dinleyecek diyecek çok şey var. O yüzden videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi kapalı sistemde besi materyali üretmek amacımız olacak. Tabi devamında o besi materyalini besleyip kestirirseniz vesaire bunlara da değineceğiz. Ben şöyle bir kendi telefonumdan, not defterimden bu tarz bir not yazdım. Bununla bayağı uğraştım hatta sabah. Öğlene kadar bunu yazdım. Gördüğünüz gibi ekranda hesapları gördükçe kendiniz videoları durdurup durdurup not alabilirsiniz. Ben zaten açıklama kısmına da bu notu komple yüklemeyi düşünüyorum. Oradan da kendiniz görebilirsiniz zaten. Bahsettiğimiz şimdi 500 kilo canlı ağırlıkta 8-12 litre süt veren etçi ırk inek rasyonu olarak hesap ettik. Tabii birçoğunuz diyecek ki ya 12 litre verir mi bir etçi ırk? Evet vermez, haklısınız. Ama ben gene hani burada mantofon melezi hayvanlarda oluyor ya. Onlarla başlarsanız diyor, mantofon melezi hayvanlar 15 litre de süt verir arkadaşlar. Onlar biraz daha verimli oluyorlar. Ben o yüzden hani sadece etçi ırk değil de elinizde başladığınız mantofon melezleri, simental melezleri gibi belki Holstein'la başlayabilirsiniz. Holstein'de düşünebilirsiniz. O yüzden böyle genel ortalama tarzı bir şey söyledim. Gördüğünüz gibi rasyon arpa ezme 2 kilo, yonca kuru otu 2 kilo, yulaf kuru otu 10 kilo olarak hesap ettik. Ben neden böyle çok basit bir şey yazmak istedim? Bu gördüğünüz yem ham maddelerini Türkiye'nin her yerinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Buna belki 1 kilo da saman ilave edersiniz. Çünkü bizim vatandaşlar samanı çok seviyorlar.
Birçoğu arpa ezmeyi neyle vereceğimizi söylüyor. Hatta biz bu rasyon üzerine Mertcan'la da konuştuk. Abi oraya saman da yaz, insanlar arpa ezmeyi verirken samanla vermek isterler dedim. Ben de yem karma önereceğimi söyledim. Sizlere şiddetle önerimdir arkadaşlar. Bir hayvan az bakın veya bu yatırıma girerken bir hayvan daha az alın. Ama yem karmada tedarik edin. Yem karmayla hayvanlarınızı beslemeye özen gösterin. Böylelikle arpa ezmeyi de çok rahat verebilirsiniz. Bu bahsettiğim rasyon çok basit. Türkiye'nin her yerinde bulabilirsiniz. Yani ben size ayçiçek küspesi yazsam Kars'ta nerede bulacağız? Ne bileyim pamuk küspesi yazsam bunu Trakya nerede bulacak? Arpa posası yazsam bira sanayisine uzak olan vilayetler nerede bulacak vesaire. Bunlar sıkıntı olduğu için o yüzden ben yani sizin şöyle olabilir. Pancar yani şeker fabrikası vardır bulunduğunuz şehirde. Pancar posasına çok rahat ucuz bir şekilde ulaşırsınız. Kuru maddede 1 kiloya tekabül edecek şekilde 6-7 kilo kadar pancar posası yedirebilirsiniz. Yaş pancar posası. Atıyorum bira sanayisine yakın olursunuz, gidersiniz arpa posası alırsınız. Yağ fabrikalarına yakın olursunuz, gidersiniz ayçiçek küspesi alırsınız. Vesaire vesaire. Liman kentlerine yakın olursunuz, soya küspesi alırsınız, DDGS alırsınız. Yani bu tamamıyla en basit şekilde en başlangıç düzey bir rasyon ve gayet yeterli. Yonca kuru otu dediğimiz bir baklagil yemdir kaba yem olarak. Yulaf kuru otuyla arpa ezmede buğdaygil yemdir. Zaten bir baklagil, bir buğdaygil bu hayvanların tüm ihtiyaçlarını karşılayacaktır diye düşünüyorum bir veteriner hekim olarak. Devam ediyorum. Günlük besleme maliyeti 82 lira. Şurada üstte gördüğünüz gibi ben ilk laktasyon hesapladım. Yani buzağısının 6-8 ay kadar annesinin altında olduğunu varsayalım. 240 gün kadar bakılacak bu rasyonla. O da 19.680 liraya tekabül ediyor. Yuvarlak hesap 20.000 liraya yuvarladım ben. Geri kalan da yine kurudaki inek rasyonu. Burada şöyle bir deyim vardır çok yiyen inekler için. İkisi bir balya otu yiyor derler. O da hayvan başı 12 kiloya tekabül eder değil mi Mertcan?
Aynen.
<laughs> Aynen öyle, 20-25 kilo, bu da 12 kiloya tekabül ediyor.
Balya ortalama 20-25 kilo.
Bunu da işte günlük 60 liradan geri kalan 4 ay 365 günde 125 gün kaldı. O da net 7500 lira olarak tutuyor. Toplamda bir ineğin yıllık yem maliyeti 27.500 lira arkadaşlar. Geriye Şunlar var. Hayvanlara fizyolojik olarak düzenli beslensinler, işte vücut fonksiyonları fizyolojik olarak düzgün ilerlesin diye vitamin mineral premixi kullanmanızı öneriyorum ben. Onu da günlük 100 gram veya yılda 2 adet bolus olacak şekilde ortalamada premixte kullansanız, bolus'ta kullansanız 1500 lira kadar cebinizden çıkar. Paraziter uygulamalara girdik. Ben kapalı sistemi anlatacağım için doğuma 2 ay kala yılda bir sefer, yani yılda bir sezonluk gibi düşündüm. O da doğuma 2 ay kala 21 gün arayla 2 sefer olarak hesap ettim. Neden doğuma 2 ay kala? Birçoğu diyecek ki ya işte hayvan buzağı atmaz mı falan. Hayır arkadaşlar. Bu ilaçlar çok güvenli. Herhangi bir şey olmaz. Hatta kullanmanızı tavsiye ederim. Tahir Hoca'nın da bu konuda ilgili bir videosu var. 1 dakika 5 saniyelik. Belki bunu ben 1000 tane insanı izletmişimdir. Orada Tahir Hoca da bahsediyor. Rahimden kan yoluyla, memeden süt yoluyla buzağıya parazit geçebilir. O yüzden 2 ay kala, 1-2 ay kala muhakkak paraziter mücadele yapılmalıdır diyor. Bu da böyle. Hap dedim, iğne dedim. Meşhur bu haplar, iğneler zaten hayvancılığın içinde olan herkes bu ilaçları bilir. Bir de sırta dökmeyi de yazdım. Yani üçlü kombinasyonu halinde yazdım. Hayvanın en ufak parazit kalmaz yani bunları kullandığınızda. Parazit ilaçları da ortalama 350 lira tuttu. Devamında aşılar, ishal koruyucu aşıları 300 lira anneye, 300 lira buzağıya. Buzağıya septi serumu yazdım yani orada. Karma aşı dediğimiz yine 2 sefer yapacaksınız. Rapelli 21 gün arayla. Onu da gene yılda bir yapsanız kafidir. Bir de devletin yaptıkları işte şap, şarbon, brusella, çiçek vesaire. Bunlar da 250 lira. Toplamda aşı gideri de ortalama 1000 liraya tekabül etti. Suni tohumlama hayvan başı 1,5 tohumlama olarak hesapladım. Bir tohumlamayı da şu an 1500, 1600, 1800 o civarlardan hesaplarsak 1,5 tohumlama 2500 liraya tekabül ediyor. 1600 liradan 2400, 100 lirayı da yukarı yuvarladık. Oldu hani ikinci de tutmadı, GnRH vuruldu falan vesaire. Veteriner hekim, gelecek olan veteriner hekim arkadaş da bunu yansıtacaktır muhakkak size fiyat olarak. Yani 1,5 tohumlama da bu bahsettiğimiz sistemde yüksek bir rakam aslında. Çünkü birçoğu tekte tutuyor. %70-80 genelde tekte tutturuyorsunuz. Bu dediğim şekilde beslerseniz. Yani bolusuna kadar aşılarını düzenli, vitamin mineral uygulamalarını düzenli yaparsanız. Geldik burada sonuca. Bir ineğin bakım besleme maliyeti 32.850 lira. Yukarı yuvarladık. 33.000 lira. Şimdi buzağısının yiyeceği içeceğine gelelim. Ortalama 6-8 aylık 250-300 kilogram canlı ağırlığa kadar sürecek olan dana düve bakım besleme maliyeti. Bunu anlatacağım şimdi.
Kuru madde hesabına göre rasyonda günlük ortalama 4 kilogram kuru madde ihtiyacı olacak. Şimdi diyeceksiniz ki ya 300 kilo hayvan 4 kilo kuru madde ihtiyacı az değil mi? 300 kilo olarak hesaplamayın arkadaşlar. Ben buzağılıktan itibaren kümülatifini aldım. Yani hayvana 200-250 günlük bakım besleme sürecinde günlük ortalama 4 kilo. Yoksa 300 kiloluk bir hayvanın günlük ortalama 7-8 kiloya ihtiyacı olduğunu ben de biliyorum. Onda şöyle yine aynı basit yonca, yulaf ve arpadan oluşan, bir de annesinin yanında olacağı için günlük ortalama 6 litre süt. Bu da 1 kilo kuru maddeye tekabül edecek şekilde hesapladım. Orada yani 8 kilo da emebilir, 10 kilo da emebilir. Ona pek bir şey diyemiyorum. Ben 6 litre yani 1 kilo kuru maddeyi sütten karşılayacakmış gibi hesapladım. Geri kalan 3 kilo kuru maddeyi de yonca, yulaf ve arpadan karşıladım. Hatta enerji protein yüksek bile çıktı bu bahsettiğim sistemde. Bir de bu yem ham maddelerini anneyle aynı yazmamın sebebi, annenin yem karmasını yaparken biraz fazla verirsiniz. Zaten oranlar hemen hemen annelerle aynı. Orada annelerinin yediği rasyondan yerler, dönüp annelerini emerler. Çok da gürbüz, güzel, kaliteli buzağlar elde edersiniz. Hem rumen gelişimi, işkembe gelişimi düzgün olur. Hem de gelişimleri gayet fevkalade olur. Bunun da günlük besleme maliyeti 22,5'tu 23'e yuvarladım. 200 gün, yani 6-8 aylık ortalamada 200 günlük olarak beslenme süresini aldım. Toplam bunun da yem gideri 4600 oldu. Vitamin olarak da, vitamin mineral olarak da gene buzağı bolusu önerdim. Annelerin nasıl bolusu önerdiysem o da 300 TL şu an güncel. Paraziter uygulamada annelerinin yarılarını aldım. Yani yarı doz olarak annelerinden yarı doz olarak hesapladım. 6-8 aylık yaşa gelene kadar bunlar da gene bir sefer paraziter mücadele görüyorlar. O da 175 lira tuttu. Aşılarda gördüğünüz gibi yine o yaşa kadar karma aşı yapılır. Artı devletin yaptıkları var. Bir de bunlar ilk daha kaydedileceği için küpelemeleri falan da var bunların. İl ilçe tarımlar tarafından. O da gene 400 lira tuttu. Bir dana veya düvenin yaklaşık 300 kilogram canlı ağırlığa gelene kadar ki bakım besleme maliyeti 5500 lira tuttu arkadaşlar. Toplam inek ve buzağısının bakım besleme maliyeti 38.500 lira tuttu. Buna faturalar, çoban ve diğer veteriner giderleri hariç. Zaten yukarı yuvarladım onu da 40.000 lira. O da yani genelde birçoğunuz sağımdan kaçtığınız için çok böyle elektrik gideri olacağını zannetmiyorum. Çobanda olmayı versin, bir zahmet kendiniz bakın. Sonuçta 30 hayvana kadar kendiniz bakın, 30 anaca kadar. Diğer veteriner giderleri de olabiliyor işte, bazı talihsizlikler vesaire. Ne kadar önlem de alsanız bazı hastalıklarla karşılaşabiliyorsunuz. Onu aşağıda iyice besleyeceğim, bakacağım. Yaklaşık 8 aylık ve yaklaşık canlı ağırlığı 300 kilogram olan besin materyalinin pazar fiyatları şu an erkek dana 90 bin, düvelerde 70 bin liraya gidiyor. Yani arada bir 20-30 bin lira fark oynar. Erkekler 100-110 da olabilir. Değişir bu gelen tüccarın sizin hayvanınızı sevmesine bağlı olarak. Şahsen ben böyle bir hayvanı 100 bin liradan aşağıya vermem. <laughs> Yani değil mi? Aslanım benim. <laughs> Onun da gitmeye niyeti yok 100 bin liradan aşağıya. Böyle düşünebilirsiniz. Bu bizim hedeflediğimiz bir besin materyali, üretmeyi hedeflediğimiz. Şimdi bunu bir 2-3 ay besi başlangıç programı uyguladıktan sonra son 3-4 ayda yoğun besi alsak 400 kilo karkası göreceğimiz aşikar. Zor bir şey değil. Zaten kendisi şu an 350 kilolarda. Böyle bir hesap yaptık bunda da. Dişi erkekte ortalama 80 bin lira olarak hesapladık. 40 bin lira bakım besleme maliyeti demiştik. Toplam kar inek başı 40 bin lira. Evet, şimdi geldik fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Burada ben hızlı hızlı anlattım. Zaten hazır nottan okudum. Siz de izlediniz. Asıl şimdi konumuza değinelim. Konumuz şu. Yapılan bu hesaba %5 döl tutmama, meme körelmesi veya ölüm kaynaklı sürüden inek eleme oranı, %5 buzağı ölüm oranı katılmamıştır. Acil veteriner hekim müdahaleleri veya olan hastalıklar da çıkacak maliyetler hesaplanmamıştır. Nedir bu? Zor doğum yaşayabilirsiniz. Şu an gece bir veteriner hekim size doğuma gelse 3-4 bin liradan aşağıya almaz arkadaşlar. Bir sezeryan 5-10 bin lira arası, bir fıtık ameliyatı 3-5 bin lira arası gibi bu tarz şeyler yani. Sonuçta hayvanın göbek bakımını iyi yapmazsanız orada bir şey gözden kaçar, bir yerden mikrop kapar, bilekleri şişer, ondan sonra göbeği fıtıklaşır, bunun ameliyatını yaparsınız. Bunlar ekstra masraftır. Her ne kadar septiserumda kullansanız bazen ishal olabiliyorlar. Septiserumda kripto yok, kripto görülebiliyor. Meşhur bir toz var. O tozu kullanacaksınız. O tozun kilosu şu an 7-8 bin lira. Gibi gibi şeyler. Bunlar başınıza gelebilir ki Mertcan'ın da başına geldi burada. Mertcan onu erkenden dışarı çıkarmakla <laughs> çözdü. Şu an şurada bakıyorduk. Bura çok kirleniyordu. Yetersiz kalıyordu. 15 gün burada tutuyorduk. 3 gün burada tutuluyor. Direkt hadi güle güle dışarı diyor artık. Hiçbir problem yaşamadık.
Bunlar hesaplanmamıştır. Asıl can alıcı noktası olan, karlılığı çok daha fazla arttıracak olan cinsiyeti belli erkek spermada bu hesaba katılmamıştır. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, cinsiyeti belli erkek spermayı burada kullanmanızı en baş ne için öneririm? Şimdi biz bu sistemde düvelerden doğacak olan dişi materyali ayırmak istemeyeceğiz. Çünkü düveden doğan buzağlar çok kaliteli olmuyorlar. Hem yani verimleri güzel olmuyor, vücut şekilleri güzel olmuyor, göz doldurmuyorlar. Biraz böyle cılız cılız buzağlar çıkıyor vesaire. Şimdi ben onu damızlık ayırmak istemeyeceğim. Onu da kesime göndereceğim. Bari kesime göndereceğim. Atayım erkek sperma. Artı bir de düve olmasından dolayı amiyane tabiriyle ceketimizi üzerine atsak gebe kalacak hayvan. Yani o kadar çok döl tutma oranı var. Bari ona da erkek atalım. Hem erkeğin pazardaki değeri daha yüksek. Bize besi de daha iyi verim verecek vesaire. Bilhassa o yüzden düvelere kullanılsa tutma olasılığı da yüksek olur ve erkek olursa artı 20 bin sonuçta. Şu an tohumlama mesela piyasada 1500 liraysa diş erkek tohumlama 3000-3500 lira. Düveye atarsanız öyle çevirme problemi de yaşamazsınız. Ama yani artı 2000 lira fazla vererek 20 bin lira alırsınız. 2000 liraya çıkarttık mı 18 bin lira da size fazladan para kalır. Niye kalmasın yani? Artı bir de besiye çekersek onu 150 bin liraya sattığımızı düşünürsek onlar da bambaşka nüanslar. Süt geliri burada yok olarak hesaplandı arkadaşlar. Belki hani şunu yapabilirsiniz. İşte buzağdan ne artarsa baktınız ineğiniz sütlü sağarsınız. Ama bunu şöyle inek başı 1-1,5 tondan yukarıya çok hesap etmeyin. 2 ton yani inek başı 2 ton kalsın diyorsanız o zaman Holstein'la başlayın. Biraz daha fazla süt alın. En azından ineğin ve buzağının besleme maliyetini sütten çıkartırsınız. Besi danası da size %100 kar kalır. Besi danasının yiyeceğini kendi cebinizden ödersiniz gibi olur. Yani süt geliri isteyen arkadaşlar da biraz elini taşın değil memenin altına koyacak. Böyle evet süt şu an ucuz. Süt hep ucuzdu. Hiçbir zaman tatmin etmedi.
Her zaman sütte bir problem çıkar.
Yani aynen öyle. Her zaman sütte bir problem çıkar. <laughs> Yani o yüzden Mertcan da çok sağım yapmayı seven birisi değil. Buzağı emsin daha iyi oluyor diyor. Haklı da, şu buzağlar full annelerini emdiler yani. Gerçi danalar artık bunlar da. 7-9 aylık ortalama yaşları. Bir tanesi mi 6 aylıktı? Bir tanesi 6 aylık, diğerleri 7, 8, 9 aylıklar.
Evet, bir tanesi.
Bunlar hep annelerini emmişler yani. Gayet gürbüz duruyorlar.
Öyle. Bir de arkadaşlar bu kapalı sistemde sürünüzde doğan tüm dişileri ayıramazsınız sürüyü büyütme amaçlı. Çünkü bir dişi buzağı doğduğunda onun anne olma yaşı, ilk buzağısını verme yaşı 2 yıl. O buzağısının kesime gelme yaşı 1,5 yıl sayarsak size o dişinin ilk verim verme ömrü 3,5 yıl gibi bir zaman olacak. Ve bu ekstra bir masraftır. Bunu eğer ben işte çıkan dişilerimi komple ayıracağım diyorsanız kusura bakmayın. En baştan hiç bu videoyu izlemeyin. Çünkü olmaz, yapamazsınız. Yani meranız yok, süt geliriniz yok. Ben bir de çıkan tüm dişileri kendime ayıracağım. Bu hayale giriyor arkadaşlar. Tamamıyla böyle toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemi yaparak 4 işlemle hayvancılık yapmış ve o hayvancılıktan zarar etmiş olursunuz. İşin size doğrusunu konuşayım. O yüzden arkadan gelen dişileri katarak büyüme hedefi %20'yi geçemez. %5'lik de sürüden inek ayırma oranını düşersek en fazla %15 olur. Benim önerim %10'dur. Yani bu sene 20 inek bakıyorsanız 2 sene sonra onu 22'ye çıkartabilirsiniz. Ondan sonraki sene 25, ondan sonraki sene 28 gibi. Sonraki sene 35. Böyle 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 yavaş yavaş ilerleyebilirsiniz. Öyle ben alayım 20 inek, 3 sene sonra 50'ye çıkartayım, tüm dişilerimi ayırayım falan. Bu hesaplara gireceksiniz. O zaman o 3 sene boyunca cepten yedireceksiniz. Bırakın kar etmeyi. Sürekli bir yedirme olacak. O yüzden bu işe girecek olan arkadaşlar, yani sıfırdan yapacak olan arkadaşlar için konuşuyorum. Hesabınızı ona göre yapın. Çünkü alacaksınız hayvanı rahat 2,5 yıl. En az 2,5 yıl bir verim beklemeyin. İlk gireceğiniz zaman da düve almanızı önereceğim ben. Kendim yani şahsım adına konuşayım. Danışmanlık için bana yazan, arayan arkadaşlar oluyor sağ olsunlar. Benim de onlara önerim düve almaları oluyor ve çok kalitesiz düve de almamaları oluyor. Yani gene olacaksa gene en kötü şu ayar eli ayağı düzgün bir şeye benzeyen, hani damızlık olduğunda bari size daha ilk vereceği yavrudan kar yaptırabilecek hayvanlar olsun. Bazı hayvanlar çok kötü oluyor. Onlarda en az 2 nesil ilerlemeniz lazım ki çıkan buzağlar bir şeye benzesin oluyor. Ama gene bundan doğacak olan buzağı biraz daha kaliteli doğar ki daha bunun kızgınlık göstermesine nereden baksanız 6 ay kadar var. Öyle bir hesap yaptık arkadaşlar işte. Bu tarz böyle konuya girdik. Ha, bir de şimdi şuna gelelim. Asıl en önemli nokta. Onu unuttuk bakın. Şimdi şöyle bir durum var.
O biraz videonun sonuna denk geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi biz burada pazar fiyatlarından bahsettik. Biz besi materyalini üretmekten bahsettik. Fakat bunu biz Tuncay abiyle de konuştuk. Tuncay abi dedi ki ya dedi sen niye besiciye sattırıyorsun hayvanları dedim. Ben besiciye sattırmak istemiyorum. Sonuçta üretici besicinin yapacağı karı da yapabilir. Hesabınızı öyle yapın ki bu işe girerken şu hayvanlara bakın, bunları ürettiniz ya. Bunlara bir 20-30 bin lira daha yoğun besi için yem parası ayırın. Yani düşünsenize 40-50 bin liraya mal ettiniz. 20-30 daha ayırsanız hayvan başı 70-80 bin lira yapıyor. 80 bin lira diyelim. Bunları 400 kilo karkasta kesseniz şu an güncel fiyatta 150 bin liraya satarsınız arkadaşlar. Hayvan başı 80 bin lira maliyet. Çık onu 70 bin lira kar. Ama bunu besici sizden 90 bin liraya alsa, 30 bin lira kendi yedirse 120 bin. 150'ye ancak hadi kestirdi diyelim. 30 bin lira besiciye kalacak. O 30 bin lira karı da siz yapın. 70 bin lira kar yapın. 40 bin lira değil de 70 bin lira kar yapın. Hesabınızı da ona göre yapın yani. Önden yem ham maddelerini ayırın. O tarz bir besi programı uygulayın. Zaten besicinin yapacağı karı neden siz yapmayasınız? Sonuçta bu hayvanların bunu üreten sizsiniz. Yani üretmekten kastım şu arkadaşlar. Üretmek gerçekten zor iş. Yani üreten insanın elinden öperim gerçekten. Çünkü bunun annesini gebe siz bırakıyorsunuz. Bunun doğumuna siz tanık oluyorsunuz. İlk 14 gün hayatta tutacağım diye siz uğraşıyorsunuz. Öldüğünde sizin moraliniz bozuluyor. Bunu 8 aylık yaşa getirene kadar akla karayı seçiyorsunuz. Ondan sonra besiciye satıyorsunuz 90 bin liraya. Besici de bunu yedirecek, kar yapacak. Besiciye satana kadar kendiniz besleyin. Ağır besi yapın. Ne kadar kilo alırsa ondan sonra da kestirin gitsin. Ha, besiciler bana bunu dedim diye küsmesin. Besici arkadaşım sen de biraz üreticilik yap. Yapacak bir şey yok. Senelerce üreticiler kar yapamadı. Biraz da üreticiler kar yapsın artık. Besicilerde 100 tane hayvanınız mı var? Bir 30 tanesini kendiniz üretmeye çalışın. Bir 5 sene sonra bir bakmışsınız zaten 100 tane besi danasının 100'ünü de siz kendiniz artık üretiyor ve kar yapıyor olursunuz. Üretici de gene kendi ürettiği hayvanını kendisi kestirir. Benim tavsiyem de budur. Ayrıca bir önerime daha geleceğim. Erkek spermada da düveden bahsettik. Düveye erkek sperma kullanın. Bir de ineklerinize de bir sefere mahsus erkek sperma kullanın arkadaşlar. Evet masraf. Fakat Hayvanlarınızın ilk seferde erkek spermayla tuttursanız %65-70 gibi bir tutma oranı sağlasanız bir kere 70 hayvan garanti erkek çıkacak. 100 hayvandan örnek veriyorum. Yüzdelik olarak konuşacağım. O yüzden 100 hayvan üzerinden veriyorum. %70'i erkek çıktı mı arkadaşlar? Geriye ne kaldı? %30. Bu %30'a da konvansiyonel sperma attık. 5 tanesi hiç tutmadı. Onları saymayın. 95 tane kaldı. Bu 95 tane, 70'i erkekti. Geriye ne kaldı? 25 taneye de biz dişi erkek karışık attık. 25 tanenin de 15'i dişi, 10 tanesi geri kalan gene erkek de olsa karışık sperma sonuçta erkek ihtimali de var. Ben dişi yüksek ihtimal saydım. Ne oldu? Yılda 80 tane, 100 inekten 80 tane erkek besi materyali ürettik. 15 tane de dişi ürettik. Bu dişiyi işte o zaman sürü büyütmeye ayırabiliriz. 80 tane erkeğin yanında 15 tane dişinin söz hakkı olmaz. Çok rahat bir şekilde onu da sürüye katıp ayırabiliriz. Video şimdilik bu kadar arkadaşlar. Eksik bir şey olursa, yani atladığım bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Gösterdiğim sunum yazısını açıklama kısmına yükleyeceğim. Oradan kendiniz uzun uzun okuyabilirsiniz. Tabii ben biraz kendi anladığım dilde anlattım. Orada yazdım. Siz kendiniz de oradan bakarsınız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.